Evet, sabah sabah ilaç atmaya geldik. Şu anda Hasimu'nun oradayız. Yani şu ana dek kayısılar güzel gibi görünüyor. Beyram Bey'e de söyleyebilirsiniz yani. Bak. Bak Beyram. Şu kayısıya benziyor değil mi? Bak maşallah maşallah. Yani şu anda kayısılar güzel Beyram Bey. Bak. Bak mesela bu da bir kayısıdır değil mi? Vay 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 vay, ilaç attık hep üstümüze dökülüyor sular. Evet, Brem'e de ilaç atmaya devam etmekte. Vay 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 vay. Demek ki bu çatalcalar tuttu mu aynı diken gibi oluyorlar mübarekler ya. Maşallah maşallah. Vallahi bu çatalca ıslandı mı ne ya? Brem'i de septi mi maşallah her tarafa geliyor ya. Yani bu sene bu çatalcaların senesiymiş. Bremi Cemal öyle söyledi. Vay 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 vay. Kaç sene önce kuruyacak dedikleri kayısı daha kurumamış. Ama maşallah bak hele bak. Haydi lan biraz şey yap lan, şunu düzelt. Evet, çatalcalar şu ana dek yani iyi. Kabalarda ama çatalca gibi bir şey yok. Sanki bir daha yanmış gibi ya. Bak hele. Maşallah ya. Çatalcalar gerçekten güzel olmuş. Bu kürek sapı var ama kendi kürek sap, yani küreğin kendisi yok. Çalmışlardır.
Ya bu gene bir manolya vurmuş gibi bir halleri var bunların, bak hele. Allah Allah. Bakalım kabalar nasıl kabalar. Bir değişik olmuş bunlar ya. Ama gene de üstünde kayısı var. Manolya ne kadar vursa dahi kayısı var üstünde. La traktörü bırakmış ya bu. Traktörü bırakmış la. Traktör kendi geliyor. La sen ya çiftçi çıldırmış ya. Operatöre bak ya. Çiftçi çıldırmış ya. <laughs> Ya, ya tozu dumana kattı ya. Vay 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 ya bahçeden. Neyse hadi bir başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Evet, kaba ağaçlar da güzel bakın. Şöyle gösterebiliriz. Ama yine de bir manolya vurmuş gibi görünüyor ya. Bay bay.